Merhaba arkadaşlar, Elpera TV'nin yeni videosundan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Görmüş olduğunuz gibi Skin Club'dayız. 582 dolar bakiyemiz var. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyon link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Şimdi geçiyoruz sitemize. Görmüş olduğunuz gibi sitemizde upgrade, misyonlar, event, battle yani kasa savaşları mevcut. Aynı zamanda etkinliğimiz var. Siz de etkinliğe mutlaka göz atın derim. 193 tane tokenimiz birikmiş. Siz de site içerisinde oynadıkça tokenleriniz birikecektir. Siz de buradan dilediğiniz itemla ya da herhangi bir kasayla ya da parayla, bakiye ile takas edebilirsiniz. Şimdi dönelim. Aldığımız kasayı açalım bakalım. Egzotik kasası aldım. Ne çıkartacak hep beraber bakalım. Evet, bıçaklara geçtik. İki bıçağın ortasında durduk. <laughs> Güzel. Devam edelim. Kasalarımızı açacağız. Şöyle ufak kasalardan açalım bakalım. Üçlü, dörtlü. Bakalım içerisine. 48 dolar verdim. Bakalım ne verecek. Bıçaklarda dursan da güzel olur. Evet. Buradan da alacağımızı aldık. Böyle şu kasadan da açalım. İkili. Hatta üçlü açalım. 90 dolar. Bir tane eldiven çıkartsan ya bize. Bugün gözüm eldivenlerde. Ah. Yaklaşıyoruz ama geri dönüyoruz. Yükseltmeden güzel bir eldiven alacağım ben bugün. Sunset Clash kasası. Buradan da bir üçlü açalım. 90 dolar tekrar verdik. Hadi bakalım güzel bir şey çıkart bize. Evet. Çok da iyi gitmiyor gibiyiz. Ne dersiniz? Demon kasasından daha önce açmadım. Bir tane deneyelim. Buradan da bir beşli açtık. 329 dolar bakiyem kaldı. Hiçbir şey vermedi. <laughs> Devam edelim. Şu Ekoraş ne varmış? Buradan da bir üçlü açalım. 60 dolar veriyorum.
Bakalım. Evet, 54 dolar. Devam edelim. Şu majoru da deneyelim. Dörtlü, hadi beşli açalım. Genelde çok bir şey çıkartamamıştım buradan ama bir daha tekrar şansımızı denemiş olalım. 219 dolar bakiyem kaldı. Evet, buradan da alamadık sayılır. Şöyle ineyim. 219 kaldıysa o zaman şuradan bir ikili, hatta üçlü açayım. Buradan da alamazsak eldivenimizi upgrade'den çıkartırız. Yükseltiriz. Yapacak bir şey yok. Alacağız o eldiveni. Evet. Bize diyor ki git. Hadi upgrade'e gidelim o zaman. Kaç oldu? 247. Tamam. Buradan 497. Güzel. Şunu bir ayarlayayım. Şuradan da bir bıçak hangisini seçelim? Neyse, onun seçtiği kara knife'ı alalım bakalım. Vazgeçtim. Şöyle çevireceğim. Hadi bakalım verecek mi bize, görelim. Evet, aldık. Bıçağımız hayırlı olsun, ne diyelim. <laughs> Güzel bir bıçak. Bunu da yükseltelim mi? Hayır, tabii ki de şimdi değil. Şunları da, şunu çıkartalım. Evet, 79 doları böyle bir eldivene. Şunu seçiyorum. Hatta şansımı biraz zorlayayım ya. Olmuyor böyle. Şurayı ayarladım. Evet, 382 dolar. 79 dolara bakalım. 5 katı gelir mi, gelir mi? Gelmez mi? Gelmez. <laughs> Biliyordum bunun gelmeyeceğini. Şansımı olabildiğince zorlamak istedim. Çünkü şimdi bıçağımızı koyalım. Bıçağı koydum. Şöyle güzel de bir eldiveni seçtim. Şansımı da şuradan yana kullanıyorum. 1000 dolar, 497'ye 1000 dolar bakalım gelecek mi? Keşke kıpırdatmasaydım. Olsun, yapacak bir şey yok, sorun değil. Şansımı bir kez daha denemek istiyorum. Şu eldiveni, evet. Bunu koyalım. Evet, bıçak güzel. Bu bıçağı deneyelim. Bu sefer şöyle çevirip şurayı seçiyorum. Tekrardan verdik bakalım.
Hadi. İşte budur. Çok güzel. Güzel bıçak ya. Değil mi? Videomuz bu kadardı. Bence güzel bir video oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum link üzerinden giriş yapıp ElperaTV kodunu kullanıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.